Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Sizlerle birlikte deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen e, ilk sorumuza başlayalım. K P S S tarih deneme çözümlerimize. Ne diyor? İslamiyet öncesi Türklerde konar göçer bir hayat tarzının benimsenmesinin ve toprak mülkiyeti anlayışının gelişmemesinin neden olduğu sonuç aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar, Türklerde konar göçer yaşam olması ve e, toprak mülkiyeti anlayışının gelişmemesi sosyal sınıfların ve köleciliğin gelişmemesine neden olacaktır. O yüzden burada bakıldığı zaman e, C şıkkındaki yer alan sosyal sınıfların oluşmaması bizim neyimiz olacak? Doğru şıkkımız olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Konya'da bulunan Karatay Medresesi aşağıdakilerden hangisi döneminde yapılmıştır? Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Konya Anadolu Selçuklu Devleti'nin neyidir? Başkentidir. E, başkenti olduğu için e, buradaki eserler büyük çoğunlukla yüzde doksan dokuz oranında e, nerede yer almaktadır? Anadolu Selçuklu Devleti'nin e, sınırlar içerisinde yer almaktadır. O yüzden burada cevabımız Anadolu Selçukluları olmuş olacak. Karatay Medresesi'nin e, Anadolu Selçuklu Devleti'nde olduğunu unutmayalım. Üçüncü sorumuza bakıyoruz hemen. Aşağıdaki uygulamalardan hangisi Anadolu Selçukluların dış ticarete önem verdiğinin en açık göstergesidir sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Ticaret yolları üzerinde kervansaraylar inşa etmesi, tüccar ve yolcuların her türlü ihtiyaçlarını ücretsiz olarak karşılamaları, kervanları eşkıya baskınlarından koruyacak güvenlik önlemlerini almaları, Anadolu'ya gelen yabancı tüccarlara, bakın altını çiziyorum, diğerleri tamam ticaret için önemlidir ancak bize ne diyor? Dış ticarete önem verdiğinin en açık kanıtı nedir? Anadolu'ya gelen yabancı tüccarlara ne uygulanması? Düşük e, gümrük vergisi uygulaması değerli arkadaşlarım. Bu dış ticarete önem verdiğinin en açık kanıtı ve göstergesidir. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olacak. Soru dörde bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda meydana gelen gelişmelerinden hangilerinin devletin ekonomik durumunu olumsuz yönde etkilediği savunulabilir demiş. Bakalım. Fransa'ya verilen kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi. Biliyorsunuz ki ilk defa Ahdi Atik Antlaşması ile birlikte Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya ne verilecekti? Kapitülasyonlar verilecekti. Ancak bu değerli arkadaşlarım sadece iki padişahın e, hayatta e, ki hayatta kalması süresi içerisinde e, olacaktı. Ancak daha sonra ne oluyor? Her gelen padişah Fransa'ya kapitülasyonları veriyor ve bin yedi yüz kırk birinci Mahmut döneminde değerli arkadaşlarım, birinci Mahmut döneminde Fransa'ya kapitülasyonlar artık sürekli hale getirilecek ve bu durum bizim ekonomimizi oldukça olumsuz etkileyecektir. Sık sık değ- padişah değişikliğinin yaşanması, biliyorsunuz ki her padişah değişikliğinde cülüs bahşişi dağıtılıyordu ve bu da bizim ne olur değerli arkadaşlarım, ekonomimizi baltalar. Savaşların uzun sürmesi ve başarısızlıkla sonuçlanması, Kanuni'ye kadar değerli arkadaşlarım savaşlarımız kısa sürüyordu. Ancak artık on yedi ve on sekizinci yüzyıla geldiğimiz zaman savaşların uzun sürmesi ne yapacak? Bizim hazinemizi yavaş yavaş e, suyunu çekmesine sebebiyet verecektir. E, o yüzden bu da ekonomimizi oldukça olumsuz etkilemiştir. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Soru beşe bakıyoruz. Ne diyor? Osmanlı Devleti ile Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması'na göre Rusya bir saldırıya uğrarsa Osmanlı boğazları kapatılacaktır. Biliyorsunuz ki şu an boğazlar e, gündemde olduğu için bu soruya dikkat edelim şimdi. Bu durum gelişmelerinden hangilerine neden olmuştur diyor. Devletin toprak kaybetmesi, boğazlar meselesinin ortaya çıkması, İngiltere ile sorun yaşanması. Değerli arkadaşlar, Hünkar İskelesi Antlaşması ile Rusya'nın boğazlardan geçiş hakkı elde etmesi boğazlar sorunun ortaya çıkmasına ne verecektir? Sebebiyet verecektir. Ve İngiltere ile sorun yaşanmasına da ne olacaktır? Ortam hazırlayacaktır değerli dostlarım. Burada devlet toprak kaybetmiyor. O yüzden iki ve üç bu duruma neden olmuştur. Soru altıya bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri ayanların Osmanlı Devleti'ne giderek bir güç haline gelmelerinde etkili olmuştur? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Bölgelerin güvenliğinden sorumlu olmaları, bulundukları bölgenin idaresinde etkili olmaları, vergi toplama yetkisine sahip olmaları. Değerli arkadaşlar, ayanların bulundukları bölgede askeri, idari ve ekonomik bütün değerli arkadaşlarım ne olacak? Gücü elinde bulundurmaları Osmanlı içinde giderek önemli bir güç haline gelmelerine ortam hazırlayacaktır. Burada bölgelerin güvenliğinden sorumludur bunlar. Bulundukları bölgenin idaresinde etkilidirler. Vergi toplama yetkisine sahiptirler ve giderek ne olacak? E, ayanlar e, giderek bir güç haline dönüşmüş olacak Osmanlı Devleti'nde. Burada biliyorsunuz ki bin sekiz yüz sekiz senede ittifak imzalanıyor ayanlarla birlikte ikinci Mahmut döneminde. E, burada değerli arkadaşlarım ayanların önemi büyüktür. Cevabımız da bir, iki ve üç olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Rusya'nın izlediği yukarıdaki politikalardan hangilerinin doğrudan Osmanlı Devleti'ni ilgilendirdiği söylenemez sorusu yöneltilmiş. Bakalım.
Ortodoksları himaye altına almak, Slav Birliği'ni gerçekleştirmek, Baltık Denizi'ne açılmak. Değerli arkadaşlar, Rusya'nın Ortodoksları himaye altına almak istemesi ve Slavları birleştirmek istemesi, değerli arkadaşlarım, bu unsurları hakimiyeti altında tutan Osmanlı Devleti'ni ne yapacak? Olumsuz etkileyecek ve dağılışını ne yapacaktır? Hızlandıracaktır değerli dostlarım. Ancak Rusya'nın Baltık Denizi'ne açılmak istemesi Osmanlı'yı doğrudan olumsuz etkilemez değerli dostlarım. Söylenemeyeni soruyor. Yalnız üç olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. İkinci Mahmut döneminde durumlarından hangilerinin tımar sisteminin kaldırılması sonucunda ortaya çıktığı söylenebilir demiş. Bakalım. Redif birliklerin kurulması, tüm devlet memurlarının maaşa bağlanması, ilk nüfus sayımının yapılması. Değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti tımar sistemi ile hazineden para harcamadan devlet adamlarına maaşlarını veriyor ve tımarlı sipahi dediğimiz askeri birliklerin ihtiyaçlarını ne yapıyordu? Karşılamış oluyordu. Bu sistemin bozulması sonucunda taşrada artık ne olacak? Tımar, e, tımarlı sipahilerin yerine ne alacak? Redif birlikleri almış olacak. E, memurlara e, toprak geliri vermek yerine maaş uygulamasına geçilmesi de değerli arkadaşlarım tımar sisteminin kaldırılması sonucundadır. Ancak ilk nüfus sayımının yapılması e, tımar sisteminin sonucunda değildir. bin sekiz yüz yirmi yedi senesinde yapılmıştır. Burada bize ortaya çıkanları soruyor. Cevabımız ne olacak? bir ve iki olmuş olacak. Soru dokuza bakıyoruz. İkinci Mahmut döneminde askeri alanda yapılan yenilikler arasında gelişmelerinden hangileri yer almaktadır? Burada değerli arkadaşlarım bakıldığı zaman bin sekiz yüz otuz birde ilk nüfus sayımının yapılması, bu otuz bir değil yirmi yedi olacak. bin sekiz yüz yirmi yedide ilk nüfus sayımı yapılıyor. Mektebi Harbiye'nin açılması, seraskerlik makamının kurulması, bunlar değerli arkadaşlarım nedir? İkinci Mahmut döneminde askeri alanıdır. İlk nüfus sayımı da askeri değerli arkadaşlarım amaçlı yapılmıştır bu sayım. Burada cevabımız bir, iki ve üç olacak. Soru ona bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Selim dönemi ıslahatlar arasında yer almaz? Bakalım. Vesiletü Tıbba adlı Risale'nin hazırlanması. Bu bir dursun. Avrupa'yı tarzda ilk modern ordunun kurulması. Değerli arkadaşlarım bu doğrudur. İlk daimi elçilikler biliyorsunuz ki Londra'ya açılıyor. Bu da doğru. Çoklu hazine uygulamasına geçiliyor. Şeyhülislam'ın yetkileri kısıtlanıyor. Vesiletü Tıbba bu e, matbaanın gerekliliği konusunda Said Efendi ve Müteferrika'nın değerli arkadaşlarım sadrazama yaptığı bir rapordur. üçüncü Selim döneminde değildir bu. Cevabımız A şıkkı.
Bir diğer sorumuza bakıyoruz. İkinci Mahmut döneminde yapılan aşağıdaki ıslahatlardan hangisi daha çok yerel güçlerin oluşmasını engellemeye yöneliktir? Değerli arkadaşlar, e, baktığımız zaman muhtarlık teşkilatının kurulması, e, muhtarlıklar merkezi otoritenin halka neyidir? En yakın unsurudur. Amaç burada e, devletin otoritesini ülkenin en uç noktalarına, halkın arasına yerleştirmektir. İkinci Mahmut'un amacı da buydu değerli dostlar. E, muhtarlıkları kurarak merkeze uzak bölgelerde ayanlar gibi feodal yapılanmaların önüne geçebilmek istenmiştir. O yüzden burada cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Soru on ikiye bakıyoruz. on sekizinci yüzyılda görülen gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı örnek aldığının göstergesidir? Değerli arkadaşlar, e, bakalım. Avrupa'dan yabancı uzmanların getirilmesi, Barok Rokoko mimari tarzının uygulanması, Yeniçerilerin disiplin altına alınması. Değerli arkadaşlar, burada e, bir ve ikinci öncülümüz nedir? E, Avrupa'dan yabancı uzmanlar getirilmesi ve mimaride Avrupa üslubu olan Barok Rokoko'nun benimsenmesi Avrupa'ya örnek aldığımızın göstergesidir. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. Yeniçerilerin disiplin altına alınması, bunun Avrupa'ya örnek alındığıyla bir ilgisi, alakası yoktur. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarı tarafta. Ne diyor bakalım. Milli mücadele döneminde Batı cephesi yukarıdakilerden hangilerinde alınan kararlar sonucunda kurulmuştur? Batı cephesi hepinizin bildiği üzere Balıkesir ve Alaşehir kongreleri sonucunda oluşturulmuştur. Burada cevabımız ne olacak? iki ve üç olmuş olacak. on dörde bakıyoruz. Milli mücadele döneminde oluşturulan temsil heyetinin faaliyetlerinden hangileri hükümet gibi hareket ettiğinin göstergesidir? Bakalım. Bazı subayları Güney cephesine tayin etmesi, İstanbul hükümetinin Anadolu'ya gönderdiği vali ve komutanları kabul etmemesi, Ali Fuat Paşa'yı Batı Anadolu Umum Kuvayi Milliye Komutanlığı'na ataması. Bakıldığı zaman e, temsil heyetinin e, değerli arkadaşlarım yürütme gücünü kullanması e, hükümet gibi hareket etmesine ne yapacak? Ortam hazırlayacaktır. E, dolayısıyla e, bazı subayları tayin etmesi Güney cephesine ve ataması değerli arkadaşlarım Kuvayi Milliye Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa'yı hükümet gibi hareket ettiğinin göstergesidir. O yüzden cevabımız bir ve üç olmuş olacak. Burada ikinci öncülle e, hükümet gibi hareket ettiğinin kanıtlayamayız. Soru on beşe bakıyoruz.
Milli mücadele döneminde gelişmeleri aşağıdakilerden hangisinde verilen sıraya göre gerçekleşmiştir? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. İşgallere karşı silahlı direnişin başlaması, milli cemiyetlerin birleştirilmesi, İstanbul hükümetinin temsil heyetinin hukuki varlığını kabul etmesi. Değerli arkadaşlarım, e, milli mücadelede öncelikle işgallere karşı silahlı direniş başlıyor. Ardından milli cemiyetler nerede birleştiriliyor? Sivas Kongresi'nde birleştiriliyor. E son olarak da Amasya görüşmeleri ile birlikte İstanbul hükümeti temsil heyetinin varlığını ne yapacaktır? Tanımış olacaktır. E, sıralaması bu şekildedir. Yani cevabımız bir, iki ve üç A şıkkı olmuş olacak. Soru on altıya bakıyoruz. Milli mücadele döneminde gelişmelerinden hangileri temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı elde ettiği siyasi kazanımlar arasında yer alır demiş. Baktığımız zaman Damat Ferit hükümetinin devrilmesi, Ankara'nın milli mücadelenin merkezi haline gelmesi, Amasya görüşmelerinin yapılması. Burada Damat Ferit Paşa'nın istifası ve Amasya görüşmelerinin yapılması temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı elde ettiği siyasi, siyasi kazanımlar arasında yer almaktadır. Ee, Ankara'nın milli mücadelenin merkezi haline gelmesi İstanbul hükümetine karşı elde ettiği siyasi bir kazanım değildir. Değerli dostlarım, o yüzden cevabımız nedir? bir ve üç olacak. Soru on yediye bakıyoruz hemen. Mustafa Kemal'in mecliste yaptığı komutan ne kadar değerli olursa olsun komuta ettiği birlikler askerlik mesleğinin niteliklerinden yoksunsa hiçbir varlık gösteremez açıklaması aşağıdaki gelişmelerin hangisinden önce gerçekleşmiştir diyor. Değerli arkadaşlarım, Mustafa Kemal yaptığı konuşma ile komutanın tek başına bir şey yapamayacağını ancak ordunun düzenli ve disiplinli olması halinde başarı geleceğini vurgulamıştır. Nedir bu? E, düzenli ordunun kurulması değerli arkadaşlarım. E, bu açıklaması e, düzenli ordunun kurulmasından önce gerçekleşiyor. on sekize bakıyoruz hemen. Aşağıdakilerden hangisi yirmi üç Şubat on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Londra Konferansı'nın toplanmasının temel nedenidir? Londra Konferansı'nın toplanmasının temel nedeni nedir? Düzenli ordunun e, aldığı başarıdır. Yani birinci İnönü zaferidir. Değerli arkadaşlarım, Yunanları mağlup ediyoruz ve Londra Konferansı toplanıyor. Soru on dokuza bakıyoruz hemen. Türkiye Büyük Millet Meclisi heyeti Lozan görüşmelerine giderken misak-ı milli gerçekleştirmeyi amaç edinmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisiyle ilgili alınan kararların bu amaca uygun olduğu savunulabilir demiş. Lozan'da değerli arkadaşlarım kapitülasyonlar ne oluyor? Kesin olarak kaldırılıyor. Böylece misak-ı milliye e, ne olacak? Değerli dostlarım, uygun hale gelmiş olacak. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Soru yirmiye bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de eğitim seviyesinin yükselmesine katkı sağlamıştır? Baktığımız zaman Yeni Türk Tarih Kurumu'nun açılması, yeni Türk harflerinin kabul edilmesi, ilk öğretimin zorunlu hale getirilmesi. Değerli arkadaşlarım, yeni Türk alfabesinin kabul edilmesi, ilk öğretimin zorunlu hale getirilmesi ile birlikte ne olacak? Okur yazar oranı ve eğitim seviyesi yükselmiş olacaktır. Burada Türk, Türk Tarih Kurumu'nun açılmasıyla değerli dostlarım bir ilgisi yoktur. Cevabımız iki ve üç olacak. Soru yirmi birle devam ediyoruz. Türkiye'de soyadı kanunun kabul edilmesi gelişmelerden hangilerini sağlamıştır diyor. Bakalım. Toplumsal alanda eşitliği sağlar mı soyadı kanunu? Evet değerli arkadaşlarım, toplumsal alanda eşitliği sağlar. Batı ile olan ilişkilerin düzene girmesi, bununla bir alakası yok değerli dostlarım. Resmi işlerde e, meydana gelen karışıklıklar ne olacak artık soyadı kanunuyla birlikte giderilmiş olacak. O yüzden burada cevabımız bir ve üç olmuş olacak. Soru yirmi iki ile devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın programında yer alan özelliklerden biri değildir? Bakalım. Özgürlüklerin genişletilmesini benimsiyorlar. Doğru. Halk hakimiyetine inanıyorlar. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıma. Değerli arkadaşlarım, kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınmasına yönelik hüküm Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nda değil, hangi fırkada? Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda değerli arkadaşlarım. O yüzden burada cevabımız C şıkkı olacak. Ee, diğerlerine de bakalım. Yenilik hareketlerinin zamana yayılarak yapılmasını benimseme, dini inançlara saygılı olma, bunlar özellikleri arasındadır. yirmi üçe bakıyoruz. Balkan Antantı'na yukarıdaki devletlerden hangileri katılmıştır? Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dört senesinde Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya öncülüğünde toplanmıştır. Değerli arkadaşlarım, burada bakıldığı zaman Yunanistan, Yugoslavya burada var. Ancak Arnavutluk ve Bulgaristan yoktur. Cevabımız B şıkkı. yirmi dörde bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudan milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar arasında yer alır demiş. Değerli arkadaşlarım, burada bakıldığı zaman kadınlara seçme ve seçim hakkının verilmesi hangi ilkeyle ilgilidir? Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Halifeliğin kaldırılması, laiklik, milliyetçilik ama bize doğrudan değerli arkadaşlarım sorarsa laiklik diyeceğiz halifeliğe. Hafta sonu tatilinin cumadan pazara alınması değerli arkadaşlarım inkılapçılıkla alakalıdır. Mahkemelerde kadın erkek eşitliğinin sağlanması ne ile ilgilidir? Halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Şöyle yazalım. Yabancı okullarda kültür dersinin Türkçe okutulması bu milliyetçilikle alakalıdır. Arkadaşlar milliyetçilik dememiz için kelimenin içerisinde muhakkak e, Türk kelimesini arayın. E, rahatlıkla bu şekilde yapmış olursunuz. Burada cevabımız E şıkkı.
Soru yirmi beşe bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Soğuk Savaş döneminde Türkiye'de meydana gelen gelişmelerden biri değildir demiş. Değerli arkadaşlarım, Soğuk Savaş döneminde Demokrat Parti kuruluyor. Soğuk Savaş dönemi bu arada bin dokuz yüz kırk beş doksan bir yılları arasını kapsar. Demokrat Parti bu dönemde değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz kırk altıda kuruluyor. I M F'den borç alınması değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz elli sekizdir. Marshall Planı'ndan yararlanılması değerli arkadaşlarım, e, bu da bin dokuz yüz ellili yıllardadır. Varlık vergisinin çıkarılması bin dokuz yüz kırk ikidir. C H P'nin iktidara, iktidarını kaybetmesi değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz ellidir. Burada bize, e, neyi soruyor? Değerli arkadaşlarım, Soğuk Savaş döneminde Türkiye'de meydana gelen gelişmelerden biri değildir diyor. Cevabımız burada D şıkkı varlık vergisi olmuş olacak çünkü kırk beşten önce. yirmi altıya bakıyoruz. İsmet İnönü döneminde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmemiştir? İsmet İnönü döneminde köy enstitüleri kuruluyor, varlık vergisi çıkarılıyor, çok partili hayata geçiliyor. Türkiye'nin Kore'ye asker göndermesi yoktur. Demokrat Parti kuruluyor. Türkiye'nin, e, Kore'ye asker göndermesi değerli arkadaşlarım Demokrat Parti zamanında, e, olmuş olacak. O yüzden burada cevabımız D şıkkı. Son sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın siyasi sonuçlarından biri değildir? Bakalım. Tunus, Libya ve Cezayir'in bağımsızlığını kazanması, on iki adaya Yunanistan'ın hakim olması, Türkiye'nin Amerika'ya yakınlaşması, İtalya'da Cumhuriyet'in ilan edilmesi, I M F'nin kurulmasını vermiş. Değerli arkadaşlar, e, Uluslararası Para Fonu olan I M F'nin kurulması İkinci Dünya Savaşı'nın ekonomik sonuçları arasında yer almaktadır. Bize siyasi olanı sordu. Burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik değerli arkadaşlarım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle. E, hepiniz Allah'a emanet olun.